Tarihte bugün düzenlenen bir diğer WrestleMania'dan bahsedelim. üç Nisan iki bin on bir'de Atlanta'da düzenlenen WrestleMania yirmi yedi. Bu WrestleMania'yı özel kılan şeylerden biri The Rock'ın yıllar sonra dönüp bir WrestleMania'da boy göstermesiydi. Arka alan segmentleri çok güzeldi bu gecede. Özellikle The Rock ile Stone Cold'un yüzleştiği anda arenada bulunan seyircileri geçin, televizyonlarında izleyen milyonlarca kişinin tüyleri diken diken olmuştur elbette. Gecenin Dark matchlerinden ilkinde United States şampiyonu Sheamus, Daniel Bryan ile beş dakika bile sürmeyen bir Lumberjack maçına çıktı. Normalde baktığınızda bu maç çok güzel geçmesi beklenen, hatta ve hatta WrestleMania'da Dark maç değil normal olarak sergilenmesi gereken bir maçtı. No contest olarak biten maçta Sheamus kemerini korumayı başardı. Devamındaki Battle Royale maçındaysa bu sene Hall of Fame olacağı açıklanan The Great Khali galip gelen kişiydi. WrestleMania yirmi yedinin ilk maçında World Heavyweight şampiyonu Edge'in rakibi iki bin on bir Royal Rumble'ı kazanıp gelen Alberto Del Rio'ydu. Edge kariyerinde heel olarak çok başarılı olsa da bu sefer face'ti. Maçı fazla eveleyip gevelemeden kazanan Edge kemerini korumayı başardı. Bir hafta sonra maalesef sağlık sebeplerinden dolayı emekliliğini açıklayacaktı. O kadar yıldan sonra iki bin yirmide geri dönecek ve tekrar kemere oynamaya başlayacaktı. Sıradaki maçta Cody Rhodes ve Rey Mysterio arasındaki feud'un en büyük maçı vardı. Rey'in Kaptan Amerika gibi giyindiği bu maçın büyük kısmını Cody Rhodes domine etti. Cody'nin kariyerinde ufak ufak ilerilere gitmeye başladığı dönemler. Cody, Cross Rhodes ile maçı kazanmayı başardı. Çıtır bir sekiz kişilik tag team maçındayız. Nexus'tan ayrıldıktan sonra The Corre'u kurmuştu Wade Barrett. Genel olarak bakıldığında çok büyük etki yaratamadılar ama en azından bu tarz faction olaylarında hep söz sahibi oldular. Corre'un rakipleri Big Show, Kane, Kofi Kingston ve Santino Marella'ydı. Gördüğünüz üzere çok üzerinde durulması gereken bir maç değil. Keza W W E'de aynı fikirde olmuş olacak ki maçı iki dakika bile sürdürmediler. Big Show Heath Slater'ı pin ederek maçı kendi takımına kazandırdı. Günün bireysel olarak baktığınızda belki en iyi maçlarından biri Randy Orton ile C M Punk'ın maçıydı. Punk eski World Heavyweight zamanlarından sonra bir türlü tepelere çıkmayı başaramamış ve hep garip garip senaryolarda bana göre harcanmış bir isimdi. New Nexus olayı da bu şekildeydi. Maça sakat dizle çıkmıştı Orton. C M Punk bunu bildiği için sürekli o bölgeye darbeler vurma planları vardı. Bunları da uyguladı. Orton maçın kontrolünü eline alsa da sakatlığı yüzünden zorlanıyordu. İkisinden kötü maç beklemezsiniz zaten. Bu maçta WrestleMania'da sergilenecek güzel bir maç olarak R K O ile sonlandı. Randy Orton sakat olmasına rağmen maçı kazanmayı başardı.
Punk'ın da ufak ufak kariyerini zirveye çıkaracak noktalara gitmesine de sebebiyet verecek bir yenilgiydi bu. Stone Colt'un konuk hakem olduğu gereksiz maçta Michael Cole Jerry Lawler'ı diskalifiye ile yenmeyi başardı. Normalde submission ile maçı kazanan kişi Jerry Lawler'dı ama kimliği bilinmeyen RAW genel menajeri olaya müdahil olup Cole'u kazandırdı. WrestleMania'da normalden daha fazla maç sergilenir, bu doğaldır. Bu maçta çıtır maçlardan biriydi. Her ne kadar en merakla beklenen maç olmasa da maça Stone Colt'u dahil etmeleri en azından bu maç için ayrılan süreyi izlememize yaramıştı. Neredeyse Orton ve C M Punk maçı kadar uzun olmasa daha da iyi olabilirdi tabi. Neredeyse yarım saat süren muhteşem bir maçtayız şimdi. The Undertaker'ın serisini iki yıl üst üste bozamamış Shawn Michaels'ın en yakın arkadaşı Triple H bu sefer onun rakibiydi. iki yirmi bir on bir meşhur promolarının sonunda geri gelen Undertaker'a sürpriz yapan Triple H, WrestleMania'ya gidecek bu maça kapı açmıştı. Uzun bir sakatlıktan dönen Triple H için en güzel senaryolardan biriydi. Sebep deseniz elinizde mevcut. Shawn Michaels o kadar uğraşmış ama başaramamış. Neden Triple H de bir kez daha denemesin? No Holds Barred olan bu maç aynen iki ismin büyüklüğüne yakışacak şekilde güzeldi. Triple H maç boyunca daha ağır basan taraf olsa da final beklenildiği gibiydi. Tam üç pedigree ve serinin belki de o ana kadar tarihteki bitmeye en yakın anı olan Tombstone'dan da kalkan Undertaker sanki peygamberliğini ilan etmiş gibiydi. Devamında eline Sledgehammer alan Triple H'i counterlayan Undertaker, Hell's Gate submission hareketiyle onu pes ettirmeyi başardı. Seriyi bitirmeye çok yakın olsa da kaybetmişti Triple H. Maçın sonunda Undertaker sağlık ekibinin desteğiyle arka alanın yolunu tuttu. Böyle muhteşem ve önemli bir maçtan sonra çok saçma bir maça geçelim. üç dakika on altı saniye süren bir maçta Stone Colt'a selam çakalım. Morrison, Snooki ve Trish, Ziggler ve LayCool'u yenmeyi başardı. Gecenin main eventinde underdog diyebileceğimiz Money in the Bank ile cash-in yapıp W W E şampiyonu olan The Miz'in rakibi John Cena'ydı. Aslına bakarsanız ağır favori olan taraf elbette Cena'ydı ama X Faktör unutulmamalı. Bu WrestleMania'nın sunucusu The Rock. Hele hele Cena ile atışmaya başlamış bir Rock. Maç garip bir hal alıp ring dışında birbirlerine dalaşırlarken count out ile bitti. Koskoca WrestleMania'nın main eventinin böyle bitmesi The Rock'ı rahatsız etti. Rock maçı tekrar başlattı. Hem de zaman sınırlaması, diskalifiye veya count out olmama kuralıyla. Cena, Miz'i ringe geri çekip Attitude Adjustment yapacakken The Rock arkadan Cena'ya Rock Bottom çekti. Fırsattan istifade The Miz pin'e gitti, maçı kazanmayı başardı. Böylece Miz W W E kemerini WrestleMania'nın finalinde korumayı başarırken The Rock ile Cena arasında iki WrestleMania main event'i görecek feud da resmen başlıyordu. Tabii The Miz huzur içinde oradan ayrılamadı. Rock'ın gazabına o da uğradı.
Tarihte bugün üç Nisan'da düzenlenen diğer bir WrestleMania, WrestleMania yirmi yedi idi. Diğer günlerde görüşmek üzere.